Neydi?
Silas.
Silas. Tamam, şimdi hatırladım.
Evet.
Senin memleket Güney Afrika. Neydi?
Güney Sudan.
Güney Sudan. Tamam, yaşa.
Ha.
Sen burada sağlık bilimlerinde okuyorsun.
Aha.
Öyle mi Silas?
Evet.
Çok güzel. Seni YouTube kanalıma çekeyim mi?
<laughs> Var mı YouTube?
YouTube kanalıma koyayım seni. Var tabii. Mustafa Semerci Av diye.
İyi, güzel.
Sen de abone olursun. Buyurun efendim.
İyi.
Sonra sen kaç senedir buradasın?
Aa, neredeyse 7 sene oluyor Türkiye'de.
Oho, sen artık olmuşsun Edirne çingenesi. <laughs> Değil mi?
Evet.
Yaşa. Yaşa. Tebrik ederim seni.
Yani Türkiye'de mezun oldum. Yani şey, lisansımı burada yaptım.
Şimdi ne iş? Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi yüksek lisans.
Yüksek lisans.
Evet.
Tamam inşallah, çok güzel.
Evet.
Resul'le tanışıyorsun yani.
Tabii tanışıyorsun.
Sen Müslüm mi?
Yok, Hristiyan.
Değil. Hristiyan.
Evet.
İyi. Allah sana hidayet versin diyeyim. Ne demek hidayet? Anlıyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Bilirsin, bilirsin. Öğrenirsin. Sor, öğren.
<laughs> Bilmiyorum. Ne demek?
Tamam inşallah. He?
Ne demek?
Yani doğru bir dine yöneltsin seni demek. <laughs> İnşallah.
Ha, anladım.
Biz öyle düşünüyoruz. Ha sen de diyorsun ki benim din hak ama benimki hak.
Anladım.
Ben öyle biliyorum.
Yani bizde yine çok nasıl da
Sizde? He. Nasıl?
din
He?
ya nasıl da mesela biri başka dine inanıyor, tamam mı?
He?
Başka bir kişi de diyelim sen Müslümansın, ben de Hristiyanım, tamam mı?
He?
Senin din doğru değil mesela, bu din daha doğru ya da daha başka din daha iyi filan filan böyle bir şey bizde yok yani.
He? He? He?
Evet. Mesela biri bir dine inandı, tamam mı?
Yok biz de saygılıyız ona.
Evet.
Saygılıyız. Ama yani sen doğruluk derecesini inceliyor musun dinin?
Aa, yani olduğu kadar.
Doğru olmayan tarafları var mı?
Oldu. Tabii tabii.
Senin benimsemediğin tarafları.
Tabii. Var.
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 Bizde yok ama. Bizde hepsi doğru. <laughs> Evet.
<laughs> Yani bu kişiye göre değişir.
En iyi bizimki. Yok.
Bu doğru ya da doğru değil mesela kişiye göre değişir.
Değişmez.
Mesela bazı kurallar var, bulabilirsin mesela sana uymayabilir.
He. Hmm. Evet.
Bu sana göre ya da bana göre doğru olamaz yani.
Yok. Kur'an'ın emrettiği evrensel. Herkese göre. İslam herkese göre.
Ama insanlar farklı farklı.
Yok, farklı olsun.
Aha.
Hepsine göre.
Düşünceleri farklı mesela. Hayat görüşleri farklı.
Fark etmez. Hepsine göre orada yer var İslam'da.
Ha. Dine göre herkes tak.
Tamam mı? Yok. Bizde öyle değil. İslam öyle düşünmüyor. Herkese göre yer var.
Ha.
Evet.
Valla ben başkalarına yardım etmeye çalışıyorsun.
Sen şimdi Taşkıran'a yardım ediyorsun. Seni tebrik ederim. İyi.
Aynen.
Tamam inşallah. Seni seviyorum.
<laughs> Ben
Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutma. Mustafa Semerci Av.
bu kaç tane şey var ya, takipçi var?
Takipçi az. Çoğaltacağız şimdi.
Az mı?
Bekliyoruz. <laughs> Tamam hadi bakalım, bay bay.
<laughs> Koksalı da çek.
Köksal'ı sonra. Köksal bizim baba dost.
<laughs> Tamam, hadi baba.
Haydi çao.
See you.
Teşekkür.